Bugün burada bir tanıtım toplantısı gerçekleştiriyoruz. Aslında günlerdir yaptığımız çalışmaları bir bütünsellik içerisinde bugün burada sunmak istiyoruz. Birçoğunu zaten izlediniz sosyal medyadan ve görsel alanlardan. Leman dergimizi de bugün itibariyle dağıtıma çıkarttık. Türkiye'nin dört bir tarafında dağıtılacak. Nazım Hikmet'in yıllardır bildiğiniz gibi bir şiiri bestelendi ve bu şiiri de bir haftadır sosyal medyada ve çeşitli alanlarda yayınlanıyor. Bunu klip haline dönüştürüldü ve gerçekten de çok önemli bir değeri biz ortaya çıkartmış olduk. Emeği geçen dostlarımıza biraz sonra Sayın Başkan detaylı bilgi verecek ama emeği geçen dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yine bildiğiniz gibi 77 katliamında hayatını kaybeden şehitlerimiz var. 1 Mayıs şehitlerimiz var. Onunla ilgili de bir anı kitabı hazırlanıyor. O da çok önemli, değerli bir kitap. Çok emek sarf ediliyor. Ben o emeğe geçen dostlarımıza, arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Biz de DİSK olarak yani bunların ortaya çıkartılmasında veyahut da halkla buluşturulmasında ne yapabiliriz diye düşündük. Çeşitli katkılar sunmaya çalıştık. Bizi kırmadı dostlarımız, sanatçı dostlarımız da ve bu kitabı hazırlayan dostlarımız da. Biz de biraz tuzu biberi olmaya çalıştık DİSK olarak ve süreci de bu şekliyle tamamladık. Bu 1 Mayıs tabii hepinizin bildiği gibi pandemi sürecinde yine kutlanacak bir 1 Mayıs olduğu için daha geniş bir alana, daha geniş etkinliklerle nasıl yaygınlaştırabilirizin çalışması içerisindeyiz. Umuyoruz ki gelecek dönem, gelecek 1 Mayıs'ta çok daha kitlesel bir şekilde milyonların alanlara indiği bir 1 Mayıs'ı kutlarız. Maalesef iki dönemdir, 2 yıldır pandemi koşullarında kutluyoruz. Yarın da Kazancı Yokuşu'nda yine ölen 1 Mayıs şehitlerimizi anacağız. Daha sonra Şişhane ve Kadıköy'de de anmayı gerçekleştireceğiz. Ve bu dönem koşullara uygun olarak olabildiğince yaygın iş yerlerinde, evlerimizde, sosyal medya ağları üzerinden bu 1 Mayıs'ımızı da kutlamış olacağız. Bu sürece de böyle bir önemli katkı yapmaya çalıştık. Diğer emek ve meslek örgütleriyle birlikte bu çalışmalarımızı hafta boyu sürdüreceğiz. Ben buradan da tekrar emeğe geçen bütün dostlarımıza teşekkür ederken sözü Sayın DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na veriyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum başkan. Değerli arkadaşlar, sevgili basın emekçileri, sınırlı bir katılımla yapıyoruz basın toplantısını. Öncelikle hepinizi DİSK adına selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Genel Sekreterimizin de söylediği gibi 1 Mayıs'ı bu yıl yine geçtiğimiz yıl olduğu gibi pandemi koşullarında karşılıyoruz. Ve bu 1 Mayıs'ı da yine alanlarda, meydanlarda yüz binlerce işçi arkadaşımızla birlikte yüz binlerle kutlama şansımız yok. Ama hem temsili biçimlerde kutlamalarımızı hem de iş yerlerinden alanlara, meydanlara kadar en geniş katılımla 1 Mayıs'larımızı ve 1 Mayıs etkinliklerimizi sürdürüyoruz. 1 Mayıs da bizim açımızdan çok önemli. Bütün dünya coğrafyası için önemli ama Türkiye işçi sınıfı açısından 1 Mayıs mücadelesi, 1 Mayıs'ın ve Taksim'in özgürleştirilmesi mücadelesi aynı zamanda sınıf mücadelesinin tarihidir. 1976'da ilk kez DİSK öncülüğünde kitlesel bir biçimde Taksim'de kutlanan 1 Mayıs'la birlikte Ölümsüz Genel Başkanımız Kemal Türkler'in o 1 Mayıs kürsüsünde bütün işçilerle birlikte 1 Mayıs Meydanı Taksim Meydanı'dır demesiyle birlikte aslında 1 Mayıs'ların tarihi, 1 Mayıs mücadelesi, Taksim'in özgürleştirilmesi mücadelesi Türkiye'de işçi sınıfının emek ve demokrasi mücadelesinin çok önemli bir parçası olmuştur. Bugün de pandemi koşullarında Türkiye işçi sınıfının sorunları, yaşam koşulları çok daha sorunlar daha fazla derinleşirken, çalışma ve yaşam koşulları ne yazık ki pandemiyle birlikte daha da olumsuz bir noktaya doğru sürüklenirken bu 1 Mayıs kutluyoruz. O nedenle bu 1 Mayıs'ta taleplerimiz, özellikle de pandeminin yarattığı ekonomik ve toplumsal tahribata ilişkin taleplerimiz, mücadelemiz, öfkemiz, coşkumuz çok yüksek. Bir önemli şey de tabii 1 Mayıs'la ilgili sadece bu topraklarda değil, dünyanın dört bir tarafında 1 Mayıs kutlanıyor ve 1 Mayıs bizim açımızdan binlerce kilometre ötede yüzünü hiç görmediğimiz sınıf kardeşlerimizle buluştuğumuz bir gündür. O yönüyle de son derece önemli. Pandemi koşullarında biraz önce yine Adnan Başkan'ın söylediği gibi 1 Mayıs çalışmalarımızı bu yıl biraz daha farklı alanlara taşımaya çalıştık. Hem bu pandeminin yarattığı sınırlayıcı ortamı biraz olsun değiştirebilmek, hem de işçilerin taleplerini, işçi sınıfının taleplerini daha yüksek sesle ifade edebilmek, hem de 1 Mayıs coşkusunu büyütmek açısından birkaç çalışmayı bugün sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunlardan birincisi hafta sonu kamuoyuyla paylaştığımız Nazım Hikmet'in, ki bugün burada Nazım Hikmet Kültür Sanat Evi'nde bu etkinliği yapmamızın nedeni de bu. Nazım Hikmet'in bundan yaklaşık 100 yıl önce yazdığı bir şiiri besteledi sanatçı arkadaşlarımız. Onu sizlerle paylaşacağız. İkincisi yine burada ifade edildiği gibi Leman Dergisi ile bir 1 Mayıs özel sayısı hazırladık. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılması açısından.
Bir diğeri de Bianet'ten Tuğçe arkadaşımızın, Tuğçe Yılmaz'ın uzun zamandır Nadire Mater'le birlikte çalışmasını yürüttüğü ve bir e-kitap olarak yayınlanan ve yarın da Kazancı Yokuşu'nda anmasını yapacağımız 77 1 Mayıs'ında yitirdiğimiz arkadaşlarımız, kayıplarımızla ilgili hazırlanan kitabı ümit ediyorum 1 Mayıs sonrasında yazılı bir kitap olarak da biz elimizden gelen her türlü katkıyı vermeye de hazırız. 1 Mayıs 77 kayıplarını anlatıyor. 1 Mayıs 77 ve Cezasızlık adlı kitabı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Öncelikle 1 Mayıs şarkısından başlarsak, tabii bizim açımızdan 1 Mayıs hem bir protestodur hem kutlamadır. Ama bu topraklarda özellikle bizim kültürümüz açısından da baktığımızda müzik her zaman kutlamaların, grevlerimizin, eylemlerimizin, yürüyüşlerimizin, 1 Mayıs'larımızın olmazsa olmaz bir parçası olmuştur. Ve 1 Mayıs'larda büyük halaylarla, coşkulu konserlerle, marşlarla özdeşleşmiş durumdadır. 1 Mayıs deyince akla, 1 Mayıs marşı akla hiç kuşkusuz Özcan Sarper'in o muhteşem eseri gelir. Her 1 Mayıs'ta binlerce işçi olarak ve 1 Mayıs coşkusunu paylaştığımız herkesle birlikte defalarca büyük bir coşkuyla söylediğimiz bir marştır 1 Mayıs Marşı. Bunu sadece 1 Mayıs'larda değil, bütün eylemlerimizde, etkinliklerimizde söyleriz. Bu sene yeni bir 1 Mayıs şarkımız var. Özgün bir şarkı. Nazım Hikmet'in 1925 yılındaki İstanbul'daki 1 Mayıs yürüyüşünü anlatan şiiri uzunca bir zaman arşivlerde kalmış. Geçtiğimiz yıl şiir Osmanlıcadan Türkçe'ye çevrilerek yayınlanmıştı. Biz de DİSK olarak istedik ki bu şiir bir besteyle, ezgiyle birleşsin, kavuşsun ve Türkiye işçi sınıfına DİSK'in bu 1 Mayıs'ta bir armağanı olsun ve geniş kitlelerle buluşturulabilsin. Ve 100 yıllık bir gecikmeyle okuduğumuz şiiri Ozan Çoban ve Güneş Demir adlı iki müzisyen arkadaşımız bizler için besteledi. Gerçekten de çok güzel bir beste de oldu. Farklı zaman dilimlerinden melodileri de taşıyan bir ve İstanbul 1 Mayıs'ının coşkusunu taşıyan bir ezgi oldu. Ve bunu hep birlikte 1 Mayıs şarkısını hep birlikte alanlarda kitlesel biçimde yüz binlerle söyleyeceğimiz günlere olan inancımızla paylaştık. Tabii bu süreçte bütün işçiler çok ciddi, çalışanlar, emekçiler olarak çok ciddi sıkıntılar yaşadık pandemide. Sanat emekçilerinin yaşadığı sıkıntılar da ayrı. Bir yanıyla da kuşkusuz bu süreçte müzisyenler başta olmak üzere sanat emekçilerinin sorunlarını gündeme getirmek açısından da bu şarkıyı önemsiyoruz. Ve bu şarkı biraz önce de ifade ettiğim gibi 2021 1 Mayıs'ında DİSK'in Türkiye işçi sınıfına bir armağanı olsun diyoruz. Meydanlarda, sokaklarda, iş yerlerinde bu şarkıyı hep beraber söyleyeceğimiz günlere inanıyoruz. Ve şarkıda çok güzel bir söz var. Diyor ki bugün toz kondurmuyoruz keyfimize. Çünkü 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Şimdi isterseniz şarkıyı Kliple birlikte izleyelim.
Kızıl kan kırmızı bayraklarımızın alevinde sarı kursak bir balon gibi soldu güneş. Ciğerlerimizde şişen türküler, türküler, türküler ateş. Kol kola düştük yola, kol kola düştük yola. Yedi kuleden amele evleri Sirkeci'ye dayandı. Kara gümrük kırmızıya boyandı. Kasımpaşa tersane yüklendi sırtına. Geçtik köprüden, geçtik köprüden. Geliyoruz yol ver bize, caddeyi kemir, kaldırımları söker topuklarımızla. Geliyoruz yol ver bize, caddeyi kemir, kaldırımları söker topuklarımızla. Tokatlayan da göbekli mebusları tokatladı. Osman Bey'in ensesine atladı. Tosladık Şişli'nin kadife mantosunu. Bugün toz kondurmuyoruz keyfimize bugün. Mayıs 1. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir.
Hürriyetle Ebediyet Tepesi'nde taş kesilen Mahmut Şevket'in iskeleti. Seni oraya diken sınıf, zırnık kadar bile vermedi bize hürriyeti. Yıkıl karşımızdan. Yangınlara haykıran yangın kulesi, tepeden bakma bize. Bir gün elbet seni boradan yapacağız kendimize. İstanbul'un ağzı haykıracak kızıl inkılabımızı.
1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir.
1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1, 1 Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Bugün Mayıs 1.
Müzisyen arkadaşlarımız Ozan Çoban ve Güneş Demir'e çok teşekkür ediyoruz ve büyük usta, büyük şair Nazım Hikmet'e saygıyla. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci olarak sizlerle paylaşmak istediğimiz Leman Dergisi ile birlikte yaptığımız bir çalışma 1 Mayıs özel sayısı. Kuşkusuz mizah her zaman bizim hayatımızda, mücadelenin içerisinde ve tüm dünyada da direnişin ve mücadelenin en güler yüzlü yüzüdür mizah. Türkiye'de de çok güçlü bir mizah geleneğimiz var. Bu topraklarda mizah yüzyıllardır zalimlere ve adaletsizliğe karşı direniyor. Direnen halkın ve emekçilerin sözünü söylüyor mizah. Leman Dergisi de Türkiye'de en köklü odaklardan bir tanesi ve günümüz açısından da son derece önemli. Leman Dergisi sayfalarında 1 Mayıs'ları her zaman gördü, kapaklarını yaptı ama biz bu yıl istedik ki 1 Mayıs'ta bir 1 Mayıs özel sayısı hazırlayalım ve bu pandemi koşullarında yine söyleyeceğim yüz binlerle buluşamadığımız bir süreçte 1 Mayıs gündemi Türkiye'nin dört bir tarafında işçilere, emekçilere, bütün Türkiye halkına ulaşsın. Bu Leman Dergisi'nin 1 Mayıs özel sayısı bugün gazete bayilerindeki yerini aldı. Aynı zamanda sendikalarımızda da var. Yarından itibaren de iş yerlerimizde, sendika temsilcilik odalarımızda, sendika temsilciliklerimizde yine Leman Dergisi olacak. Ve bu hafta Leman'daki bütün çizimler, yazılar, köşeler, bantlar hepsi 1 Mayıs'a özel. Leman'ın 1 Mayıs özel sayısında aslında anlatılan bizim hikayemiz. Sağlık emekçileri, motokuryeler, belediye işçileri, inşaat işçileri, sanayi işçileri, kadın işçiler, yaşadığımız bütün sorunlar, Kod 29'da bu süreçte işten atılanlar, lebalep fabrikalarda dip dibe çalışmak zorunda olanlar, İstanbul Sözleşmesi'ni savunan kadınlar, hepsi bu karikatürlerde hayat bulmuş. Aslında bizim mücadelemiz hayat bulmuş.
Gerçekten çok güzel karikatürler var. Mesela Kırık Leblebi adeta Emekli Sen'e katılmış. Bezgin Bekir 1 Mayıs Tertip Komitesi'ne girmiş. Bu böylesi bir çalışmayı da Türkiye işçi sınıfıyla buluşturmamıza vesile olan ve bu konuda emeği geçen Leman Dergisi'nin bütün çizerlerine, bütün emekçilerine ve bu zor koşullarda baskısını yaparak bizlerle buluşturan matbaa işçilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve en güzel kahkahalarımız, en güzel gülüşlerimiz ve geleceğe dair en büyük coşkumuz 1 Mayıs'larda olsun diyoruz. Üçüncü çalışmamız sevgili Tuğçe Yılmaz ve Nadire Mater aramızdalar. Sağ olsunlar geldiler, bizi kırmadılar. Biraz önce de söylediğim gibi bir anı kitabı, e-kitap olarak yayınlandı. Kendileri birazdan daha ayrıntılı anlatacaklar. 1 Mayıs 77 kayıplarımızla ilgili ve 1 Mayıs 77'den bu yana Türkiye'de birçok süreçte olduğu gibi yaşanan cezasızlık sürecine ve buna vurgu yapan bir çalışma gerçekten son derece önemli. Tabii kalbimizin her zaman en derin yerindeki sızılardan bir tanesi 1 Mayıs 77. Yarın yine Kazancı Yokuşu'nda olacağız ve yarın yine 1 Mayıs 77'de yitirdiğimiz arkadaşlarımızı anacağız. Ben hepsine saygıyla diyerek ve onlara verdiğimiz sözü, yani bu ülke eşitlik, özgürlük, adalet, barış ve kardeşlik içerisinde yaşayacağımız bir emeğin Türkiye'si ve emeğin dünyasını kuracağımıza olan inancımızla ve bunun sözünü onlara verdiğimizi bir kez daha ifade ederek sözü Tuğçe Yılmaz'a ve Nadire Mater'e bırakıyorum. Buyurun.
Bir kısa video var istersen.
Tamam. Önce videomuz var.
Öncelikle herkese merhaba. Böyle bir etkinlikte yer aldığım için gerçekten çok mutluyum, çok onur duyuyorum. Sizlere de DİSK olarak teşekkür ederim. Meslektaşlarıma da hoş geldiniz hepiniz diyorum. Ben biraz çalışmadan bahsetmek istiyorum aslında. Bianet olarak bu süreçte neler yaptık, neler yapamadık ya da neler yapmamıza engel olundu gibi. 26 Ocak 2020'de sona eren 1 Mayıs 77 kayıplarını anlatıyor ve 1 Mayıs cezasızlık çalışmasını 6 Nisan'da e-kitap olarak yayımladık. Yaklaşık bir yıl süren bir çalışmadan bahsediyoruz. Bu bir yılın sonunda nihayetinde kayıp yakınlarına ulaşarak onların hikayesini yazabildik. Ama şöyle sorunlar yaşadık. TÜSTAV aracılığıyla ulaştığımız otopsi raporlarına göre aslında 1 Mayıs 77'de ölenlerin 34'ünün otopsi raporuna ulaşabildik. Ve bunlarda da genel olarak isimleri, nereli oldukları, yaşları yazıyordu. Sadece siz de tanıklık etmişsinizdir. Kimliği belirsiz bir erkek cesedi yazıyor. Onun ismine ulaşamadık.
Bu 34 kişi üzerinden çalışmamızı şekillendirdik. Ölenlere dair şöyle veriler elde ettik. Ölenlerden 6'sı öğretmen, biri 11 yaşında olmak üzere 7'si öğrenci. 16'sı işçi tabii ki, ağırlıklı olarak işçiler vardı. 3'ü sağlık emekçisi, biri ise polis memuru. Ölenler otopsi raporuna göre 5'i kurşunlanarak öldürülüyor. 29'u ise Kazancı Yokuşu'nda o kaos esnasında ezilerek hayatını kaybediyor. 11 yaşından 60 yaşına kadar kayıplarımız var ne yazık ki ve yaş ortalama 30. Kitabın ilk bölümünde o gün Taksim'de ölenlerin yakınlarıyla yapılan görüşmeler var. Bu görüşmeleri ben yürütmeye çalıştım ama tabii ki tek başıma değil. Nadire Mater'in büyük katkıları ve yine Sami Evren'in, aslında 3 kişilik kolektif bir ekip oluşturduk. Pandemi koşulları nedeniyle ne yazık ki yüz yüze gerçekleştiremedim görüşmelerimi. Sadece silici işçisi olarak geçen Bayram Eğin'in oğlu Zeki Eği ile yüz yüze görüşebilmiştim. Zaten hemen sonrasında Türkiye'de de ilk Covid vakası görüldü. Sağlık Bakanı tarafından açıklanmıştı. Diğer görüşmelere başladım ardından ve tabii ki çok zor oldu yakınlara ulaşmam. Çünkü üzerinden 43 yıl geçmişti katliamın. O yüzden kendimize psikolojik bir eşik de kurduk aslında Nadire Hanım'la. Yani 10 kişiye ulaşmış olmak bizim en azından içimizi rahat ettirecekti aslında. 43 yıl sonra hani zor olacağını biliyorduk. Ama bu böyle kalmadı. 34 kişiden 27'sinin arkadaşlarına ve ailelerine ulaşabildik ve bu sayede onların hikayelerini yazabildik. Şu an yani o insanları birer sayı olmaktan çıkarıp nelerden hoşlandıklarını, hangi meslekleri yürüttüklerini, evli olup olmadıklarını, çocukları olup olmadıklarını biliyoruz. Aslında 1 Mayıs 77'de yaşananları hukuki boyutunu ele almak için ikinci bölümünde cezasızlık boyutuna ayırdık. Burada Sayın Arzu Çerkezoğlu'nun da bize bir yazıyla desteği, katkısı oldu. Aslında 1 Mayıs 77'de yaşananlar Avrupa Konseyi'nin yargısız infazlar, zorla kaybetmeler, yaşamı ve sağlığı riske eden ihmaller gibi sıraladığı başlıklarla yurttaşların devlet tarafından maruz bırakıldığı ağır ihlaller arasında yer alıyor. Türkiye'nin de imzacılarından olduğu belli başlı insan hakları sözleşmelerinde ve yerel ve küresel hak örgütlerinin metinlerinde maddeleştirilen adalet hakkı, hakikati bilme hakkı, tazminat hakkı, bir daha tekrarlanmama garantisi gibi başlıkları da kapsıyor 1 Mayıs 77'de olanlar. Ama tüm bunlara rağmen katliamın bu sene 44. yılında aydınlatılmaması ve ölülerin sayısına dair de yine kesin bir bilgiye sahip olmamızla yüz yüzeyiz.
İkinci bölümün bu yüzden cezasızlık başlığı altında işledik. Burada DİSK eski genel başkanları Süleyman Çelebi ve Kani Beko ve mevcut başkan Arzu Çerkezoğlu'nun ve DİSK Genel Sekreterlerinden Fehmi Işıklar, Eğitim Sen Genel Başkanı Necla Kurul ve Hafıza Merkezi'nden Emel Ataktürk'ün 77 İşçi Bayramı'nda yaşananlar ve cezasızlık yazıları var. Dava şu an aslında basından da takip ettiğimiz üzere ve ailelerin de aktarımıyla ne yazık ki zaman aşımına uğramış durumda. Yani biz biliyoruz ki insanlığa dair işlenen suçlarda zaman aşımı olmaz. Ama hukuk böyle işlemiyor ne yazık ki. Göstermelik bir dava açılıyor, 38 sanık yargılanıyor. Bunlar yine 1 Mayıs'ta yakınlarını, arkadaşlarını kaybeden devrimci ve demokratlar. Asla bir kamu görevlisi yargılanmıyor veya o gün yetkili olan bir devlet yetkilisi. Kitaptan bir iki örnek vermem gerekirse ailelerin aktarımından, biraz önce de ses kaydını dinlediğimiz biz 4 çocuk babasız büyüdük diyen mesela Behiye Özkürkçü, TÖBDER'li öğretmen Hikmet Özkürkçü'nün kızı Behiye Hanım. Şu anki güvenlik soruşturması gibi bir sürece takılıyor ve yıllarca öğretmenlik yapamıyor Behiye Özkürkçü. Sırf babası 1 Mayıs 77'de ölen TÖBDER'li ve Urfalı bir öğretmen olduğu için Behiye Hanım'ın siciline işleniyor bu. Yine 18 yaşında hayatını kaybeden Ali Sidal'ın hikayesi var. Ali Sidal'ın cenazesini Taksim'de bir depoda 3 gün bekletiyorlar ve ne yazık ki ailesi tanınmayacak duruma geldiği için teşhis edemiyor. Cenazeyi Dersim'e götürmemeleri için de aileye büyük bir baskı yapılıyor. Polis ve emniyet müdürü, dönemin emniyet müdürü tarafından. Babası apar topar Ali Sidal'ı alıp Ali Beyköy mezarlığına gömmek zorunda kalıyor. Sonrasında aile zaten Dersimli olduğu için oraya gidiyorlar ve Ali Sidal'ın mezar yeri kayboluyor. Yani şu an Ali Sidal'ın bir mezarı bile yok. Yakın dönemde tanıklık ettiğimiz tüm katliamların faillerinin neden yargılanmadığını görüyoruz aslında 1 Mayıs 77'ye bakınca. Yapanlar belli ve elbette birbirlerini hayli geniş bir korunma kalkanıyla koruyorlar ne yazık ki. Kısa bir araştırmayla aslında o gün kimler görevliydi, kimler bu yargılamadan kurtuldu, nasıl kurtuldu hepsi görülebilir. Ama bunun yerine yine dediğim gibi göstermelik bir davayla o gün hayatını kaybedenlerin yakınları yargılanıyor. Ve 1 Mayıs'ta ölenler hiçbir şey olmamış, insanlar bir anda koşuşturmaya başlamış gibi yetkililer tarafından şöyle şeyler söyleniyor. Yakın dönemde de tanıklık ettiğimiz gibi birbirlerini ezdiler, birbirlerine kurşunladılar, birbirlerini vurdular gibi. 10 Ekim Gar katliamı Türkiye tarihindeki en kanlı katliamlardan biri olarak geçiyor. Şüphesiz ki 1 Mayıs 77 katliamı da aynı saiklerle işleniyor ve hepimiz için aynı travmatik etkiye sahip. Kitaba ulaştığınızda zaten indirebiliyorsunuz bunları ve anlattıklarımı ve daha detaylılarını oradan erişebilirsiniz. Bianet'in sitesinden ulaşabilirsiniz direkt kitaba.
Çok teşekkürler. Gerçekten hani çok önemli, çok zorlu bir çalışma. Çok emek isteyen, yürek isteyen bir çalışma. Ben emeği geçen herkese, başta Tuğçe Yılmaz'a, Nadire Mater'e ve sevgili mücadele arkadaşımız Sami Hocama da DİSK adına 77 katliamını bu anlamda yeniden gündem yapmak ve bu konuda bizlere de söz söyleme olanağı verdiğiniz için ayrıca da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Tuğçe Hanım, bir dakika şey yaparsanız.
Evet. Yani emeğimizin karşılığı olmasa da çam sakızı çoban armağanı. Biz bu küçük bir hediyesini size takdim etmek istiyoruz. Ziyarete Nadir ablamıza, sizlere.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sami Başkan, gel sen de gel. Bir fotoğraf alalım şöyle bir şey.
Alacağım.
Sendikacının okuması bir fotoğraf alalım.
Başkanım, bir heykel var, isterseniz onu çıkartın.
Hala daha da bir şeyler var böyle. Bir şeyler çıktı.
Yok, böyle olur. Biraz öne alabilir miyiz hocam?
Başkanım öne şey şu ahşap, evet, oraya doğru alabilirsiniz. Öne doğru ışık. Evet, biraz daha da gelebilir.
Kapatalım mı? Onu arkayı kapatalım istersen. Işık verirsek yüzlerinde ışık olmadı.
Aynen, şeyi de kapatırsak.
Evet, Nadire Hanım'ın gözleri
Vizyonu kapatırsak.
Öyle mi? Değil mi?
Arkadaki şey.
Televizyonu da kapatırız.
Ha evet, ben şey parlıyorum zaten.
Kapat kapat.
Evet, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar, eğer sorunuz yoksa basın açıklamamız bu kadar. Ben başta basın emekçisi arkadaşlarımızın, bütün Türkiye işçi sınıfının, hepimizin 1 Mayıs'ı kutlu olsun diyorum. Yarın saat 11'de Kazancı Yokuşu'nda 1 Mayıs 77'de yitirdiğimiz arkadaşlarımızı anacağız. Sonra da Şişhane ve Kadıköy anmalarımızla da devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Sağ olun.